Herkese güzel bir günden selamlar. Sahile geldik. Kızlar sandalyelerimizi kaptılar. Oturuyorlar. Biz böyle ayakta kaldık. Onların aslında küçük sandalyesi vardı ama dükkanda kalmış bizim iş yerinde. O yüzden alamadık yani. Evde bayağı canımız sıkıldı. Nereye gidelim, nereye gidelim? Böyle bir yere gidip oturmak da istemedim hiç. Böyle biraz hava almak istedim açıkçası. Bizim hemen evin altında e, sahil var. Oraya geldik. Böyle kumsal. Burayı zaten sürekli çekiyorum size, biliyorsunuz. Böyle kumsal yani burası. Denize falan da gidiliyor burada yazın. Oraya geldik, böyle sandalye attık, oturuyoruz. Çok güzel güneş de var. Böyle denizin bu uğultusu falan muhteşem yani şu anda. İnanılmaz huzurlu. Evden kahve de yaptım. Şimdi kızlar kalkarsa kahve içeceğiz biz de oturup. Şu ses var ya, ruhumu dinlendiriyor ya.
Anne bak dondurmamış.
O kadar güzel ki.
Anne dondurmamış bak.
Sileriz aşkım şimdi. Kendime kahve de yapmıştım. Cappuccino. Şöyle evden sütlü. Şimdi şu manzarada bir kahve içeceğim. Aşkım bizim bomba vardı. Nerede o ses bombası? Aslında biz buraya ses bombamızı da getiriyorduk. Böyle müzik falan dinliyorduk. Güzel oluyordu.
Biri aldı, kim aldı?
<laughs> Biri mi aldı?
Biri aldı arabadan da kim aldı?
Allah Allah. Kayboldu herhalde. Hadi gidelim mi anneciğim? Alina.
Evet geldi.
Gidelim ama artık. Eve gidelim, yemek hazırlayalım. Onlar ne yapıyor orada?
İyi. Gel sana. Gel sana. Tövbe. Tövbe git buradan.
<laughs>
Tövbe.
Eve gelirken ciğer almıştık. Şimdi onu birazcık sütte beklettim. Bir yarım saat kırk dakika kadar. Süzdüm. Ee, önden patateslerimi kızartıyorum. Sonra unlayıp kızartacağım kızlar bunu da. Yemeğim vardı. Böyle birazcık kanat vardı dolapta. O yüzden yapmadım. Çorba da var. Sadece bir pilav yaptım ama. O da pişti zaten. Şimdi ciğeri de kızartayım. Böyle bir bugün canımız ciğer çekti Çağrı'yla. Öyle dedik alalım yapalım. Bu sefer şöyle poşette unluyorum. Böyle genelde arkadaşlarım böyle yapıyordu. Ben de dedim bu sefer bir deneyeyim bakayım nasıl olacak. Şöyle unu koydum tuzuyla birlikte.
İstiyor. Söyle kadına. Bundan sonra hiçbir işlere karışmasın. Duydun mu? Duydun mu Çağrı? Duydum. Yok artık ya.
Apo niye bu kadar gergin ya?
Bilmiyorum ki.
Bak bak ne yapayım?
Aşkım bez orada mı?
Doğacığım anneannen gelmeden söyleyeyim. Ben ufak bir düşük tehlikesi atlattım. Dün gece bir kanamam oldu ama kimseye söylemiyoruz. Nasıl yani anne, ne diyorsun ya, niye haber vermedin? Ya kimseyi meraklandırmak istemedik. Ama şimdi Ömer abisine söyler, oradan duyarsın, panik olursun diye söylüyorum sana. Ay anne aşk olsun ama ya. İyiyim, merak etme. Ama bir daha olmasın böyle bir şey ne olur bak kalıcım. Ya biraz üstüne otur ya. Ya bence üzüntüden oldu. Neyse tamam, siz beni boş verin şimdi. Sen anlat bakayım ne oluyor? Ay anlatma falan ya, ben işte Pınar'ı söylemiş zaten. Vallahi artık Doğa ne diyeyim ben sana? Ne demeyeyim işte. Zaten iyice burnumdan getirdiler. Bıktım ben de. Anneannem nerede kaldı? Banyoda, gelir birazdan, Sevilay yanında. Sen git elini temizle.
Çok güzel olmuş. Çok sıcak ama. Ciğer hazır kızlar ama ortalık berbat durumda. Ocak mocak battı yani, her yer yağ içinde.
Sen de kabul edersen hayır olmaz mı dedim.
Ama bence şu görüntüye değer. Yani çok seviyoruz çünkü biz.
Biliyorum.
Böyle meze olarak yiyeceğiz.
Bir gerçeklerden kaçmak için biraz hayal kurmaya ihtiyacım var.
Yemek var zaten. Şöyle ortaya koyduk. Çağrı da şöyle şey yapmış. Yoğurtlu cacık gibi bir şey yapmış.
Yarın benim için çok zor bir gün olacak. Birkaç bir şey satacağım.
Şurada havuç tarator var.
Belki de yarı fiyatına.
Peki para neden?
Korkunç yanına mı gittin?
Aha.
Ne o bakayım?
Anne su. Anne yana yana yapacağım.
Tamam. Hadi gel.
Bebek.
O bitmiş anneciğim, o bitmiş. Gel ben sana odadan vereyim.
Ama sus dedim.
Tamam.
Sus
Hadi
Benim bir iş
dedim.
gel.
görüşmem var da gecikebilirim.
Sus.
Herkese pazar gününden günaydınlar. Bugün o kadar çok geç uyandık ki saat on ikiyi geçiyordu. Çağrı da böyle bir gibi falan uyandı. Saat şu anda iki, hatta belki geçiyor bile. Bakacağım şuradan. Evet, saat iki buçuk olmuş. Biz daha şimdi kahvaltı yapacağız. Kızları sabah doyurmuştum ama onlar yaptılar. Onlar yapınca zaten ben rahat oluyorum. Şimdi biz yapacağız Çağrı ile birlikte. Balkonda yapalım dedik. Hava da güzel. Şimdi çaylarımızı doldurup hemen geliyorum.
Gideriz. Sen de öyle
Yine denize gidelim diyor kızlar. Geç aşkım ama terlik giy. Terlik yani. Balkonumuz bayağı kirli, bu hafta yıkamadım çünkü. Al bunu da aşkım. Şekeri getireceğim. Hadi gelin bakalım. Alina hadi gel.
Nasıl ya?
<laughs>
Oyun oynuyor. Birbirlerine vurup duruyorlar. Alina onun tabletine vuruyor, Alisa da ona vuruyor.
Sen ne yapıyorsun Almina?
Kardeşini seviyor.
Alina'nın bakışa bak. O da gelecek.
Anneye de anneye de.
Gel. Gel.
Bugün evdeyiz kızlar. Hiçbir yere çıkmadık. Aslında sabah hava çok güzeldi ama sonra birden bir bozdu. Böyle fırtına, rüzgar, yağmur. Yani şu anda İstanbul bildiğiniz kış gibi yani. O yüzden hiçbir yere çıkamadık. Şimdi kendime kahve koydum. Kahve yapacağım. Çağrı balkonda o kendine yapmış. Ben evi toparlarken o içmiş. O yüzden şimdi sadece kendime yapıyorum. Valla çok soğuk yani bugün hava. O yüzden bir yere çıkmadık. Aslında diyorduk hani şöyle bir kahvaltıdan sonra yine çıkarız. Biraz yürüyüş yaparız işte. Kızlar da skuterlarına binerler diyorduk ama bayağı soğuk var yani. O yüzden kaldık evde. Evin bu hafta böyle bir temizlenmesi lazım. Balkonun falan yıkanması lazım. Balkon berbat halde, gerçekten berbat durumda yani. Aslında oraya şey istiyorum, parke istiyorum ben. Çünkü zemini temizlemesi çok zor ya. Yani Bir de iki gün temizliyoruz. Mesela yıkıyoruz ya, iki gün önce gidiyor. Sonra hep toz. Ben diyorum ki oraya parke yaptırsak böyle. Bilmiyorum, siz de bana akıl verin. Mantıklı mı sizce balkona parke yaptırmak veya böyle aranızda yaptıranlar var mı? Diyorum ki oraya parke yaptıralım. Ben de en azından her gün biladayla sileyim. Yani bilmiyorum mantıklı mı? Sonuçta bunun kışı var. Yağmur falan aldığında parkede şişme yapıyor aslında. Çağrı'ya sordum, o olur dedi. Bilmiyorum aranızda böyle var mı kapalı, e, balkonuna parke yaptıran? Nasıl olur? Kullanışlı mı olur? Sizlere de bir danışayım. Yani ben temizlik açısından düşünüyorum kesinlikle. E, görsel olarak da daha güzel durur eminim. Öyle yani bilmiyorum, bir kararsızız yani. Yani daha doğrusu ben kararsızım. Yaptırsam mı o şekilde parke, yaptırmasam mı? Çünkü gerçekten yani kapattık ama iki gün yani. iki gün sonra yine burası leş gibi toz oluyor. Hani ben istiyorum ki evdeki terliklerle balkona da çıkayım. Hani gir çık, yani orası böyle evin bir odasıymış gibi olsun istiyorum ama bilmiyorum nedense çok tozlanıyor. Yani camlar kapalı olsa bile çok tozlanıyor. Bir de şu an zemindeki, e, şeyler bilmiyorum kalitesi de çok kötü bence. Yani hiç beğenmiyorum. Hem görselini beğenmiyorum hem de kalitesini hiç beğenmiyorum. Bakalım sizlerden ne yorumlar gelecek. Mesaj bölümüne yazarsanız sevinirim kızlar. Kahvemi yaptım şimdi. Telefonu da alıp içeri gidiyorum. Birazcık oturacağım, dinleneceğim. Akşam yemeğine birazcık şey var, e, çorba var. Bir de ciğer var. Ama kızlar ciğer yemez. Bir valla bilmiyorum ne yapacağım ama bugün hiç yemek yapasım yok. Mantı var ya da diyorum böyle makarna yapayım, soslu bir makarna. Ya da diyorum yoğurtlu mantı yapayım öyle mantıyla. Benim karnım doyar. Yanına çorba da var. Bakalım. Otururken düşüneceğim.
Bir dakika, siz niye hala okuldasınız? Ablanız nerede? Öğretmenim ablam bizi unuttu.
Sahipsizler mi var bugün? Yani tekrar daha doğrusu.
Amina, böcek çekiyor bu.
Geçen haftaki bölüm herhalde. Daha doğrusu iki hafta önceki bölüm.
Amina. Amina böcek çekiyor. Amina böcek çekiyor.
Ay gerçekten havanın şeyine bakın, karanlığına bakın şimdi. Böyle bildiğiniz kahverengi yani. Yağmur dinmiş ama. Yağmur yok da bayağı bir rüzgar var dışarıda. Soğuk tabii de. Bu arada kızlar şimdi balkona geldim. Size şu yer zeminini göstereceğim. Biraz böyle farklı derzli bir e, seramik sanırsam. Şöyle. Yani işte buraya komple böyle parke olacak. Yani bence güzel durur. Böyle açık renk yaptırırım hem dedim. Bunlar da gri ya. Böyle grili bir şey yaptırırım dedim. Hani bu renklerde değil de.
Daha böyle e, gri tonlarında bir parke yaptırırım buraya dedim. Daha güzel olur bence. Bakalım şu şuraya da şey istiyoruz. Televizyon istiyoruz aslında. Buraya televizyonu takarsam eğer koltukları da bu sefer e, bunu bu tarafa doğru almam lazım. Falan filan bakalım. E, öyle bir düşüncelerimiz var ama yaparsak güzel olur. Yazın güzel güzel otururuz burada. Bugün menümüzde mantı var kızlar. E, bugün yemek yapmadım çünkü kızlar makarna yediler. Domates çorbası içtiler. Bize de birazcık domates çorbasından kalmış şöyle. Şimdi onu ısıtıyorum. E, bunu kayınvalidem yapmıştı sağ olsun. Ramazan'dan önce vermişti bana mantı. Çıkardım şöyle haşladım. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurt yapacağım. Bir de üzerine böyle salçalı sos yapacağım. Pul biberli, naneli. Bugün böyle kolay oldu birazcık yemek işi ama artık yarına yaparım bir sulu yemek. Şöyle sos yaptım salçalı, naneli, pul biberli ama ocak battı kızlar. Bak şeyin mantının suyu da taşmıştı zaten. Artık yedikten sonra şu ocağımı bir temizlemem lazım. Bakar mısınız? Tereyağı sıçradı oraya, mantının suyu taştı falan. Kötü durumda yani. <laughs> Önce bir karnımı doyurayım. Ocak zaten soğusun. Ondan sonra artık buraları hallederim.
Ben olsaydım içine bakardım, hissederdim.
Mutfağımı toparladım kızlar. Şöyle güzelce her yeri misledim. Elde yıkanacaklar vardı. Onları da yıkadım. Artık işim bitti. Şimdi kızları yatırdım. Zaten yarın okul var. Ben de çok geçe kalmayayım. Şimdi hemen editimi yapıp videomu yükleyeceğim. O yüzden sizlere burada veda edeyim. Yarın inşallah tekrardan görüşürüz. Herkese hayırlı geceler diliyorum.